Bİ Haber kanalından herkese merhaba. Ü M Dünyada WhatsApp, Instagram ve Facebook'a erişim sorunu yaşanıyor. İnternet sitelerindeki çökme sorununu bildiren Down Detector isimli internet sitesine göre Türkiye saatiyle on sekiz kırktan bu yana Facebook, WhatsApp ve Instagram'a dünya genelinde erişim sorunları yaşanıyor. Söz konusu soruna ilişkin her üç sosyal medya platformunu da çatısında barındıran Facebook'un iletişim direktörü Andy Stone, Twitter üzerinden yaptığı açıklamada, uygulamalarımız ve ürünlerimize erişimde bir sorun olduğunun farkındayız. Mümkün olan en kısa sürede her şeyin normale dönmesi için çalışıyoruz, verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. İfadesini kullandı. Stone, söz konusu uygulamalara hangi ülkelerde erişim sorunu yaşandığına ilişkin detay paylaşmadı. Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan, Sayan, Twitter hesabından bazı sosyal medya platformlarında yaşanan erişim sorununa ilişkin açıklama yaptı. Bakan Yardımcısı Sayan, paylaşımında, WhatsApp, Facebook ve Instagram servislerinde dünya genelinde erişim sorunu yaşanmakta olup, global kaynaklı sorundan ülkemizdeki kullanıcılar da kısmen etkilenmektedir. İfadesini kullandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.